Evet arkadaşlar, bugün yine Toprak Brawl Stars oynuyor.
Bibi gözüktü ya. Neyse. İşte oynuyoruz.
Toprak yine buzuyla oynuyor. Ölecek şimdi. Kesin Crow'da. Öldürdü.
Altıncı mı yedinci mi? Altıncı mı yedinci mi? Altıncı mı yedinci mi?
6.
8.
<laughs>
Neyse, tekrar oynayacağım.
Oyna çabuk oyna. Oğlum 31. saniyedeyiz hadi.
Lan söyleme, spoiler olmasın.
Ortak al bak. Rize'ye ölecek, çok güçlü oyuncular var.
Evet.
Grif gelirse ölür.
Piper. Piper vuruyor. Abi lan.
Öleceksin, canın çok az. Al Griff'i. Oldu.
Tamam. Aa, bekçi Bibi.
Oğlum neden dalmadı lan?
Şimdi dalacağım.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Hayır, bay bay olmasın. Şunu da bitirelim bir.
Tamam, iki kişi kaldı. Al da çekelim.
Ay, şurada Pearl var.
Bence birinci olacak arkadaşlar. Hadi bay bay.